Şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, böyle anlamlı ve güzel bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için başta babam Adnan Kadıoğlu olmak üzere tüm aile adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Millet sevgisini ve memleketine hizmet düsturunu bizlere hiçbir zaman unutturmayan Cizre sevdalısı babamız, aile büyüğümüz Sayın Adnan Kadıoğlu'nun da hayalini gerçekleştirmenin mutluluğunu ailecek yaşıyoruz. Allah'a hamdolsun. Evlatları olarak babamızın duasına talibiz. Allah başımızdan eksik etmesin. Taziye evimizin bugüne ulaşmasına vesile olanlara bir teşekkürü borç biliriz. Öncelikle taziye evimizin burada yapılmasına ön ayak olan merhum kirvemiz Halis Yılmaz'ı rahmetle anıyoruz. Valiliğimizin olurlarıyla Sayın Kaymakamımıza, bir önceki Kaymakamımız Nazlı Hanım'a, il ve ilçe müftülerimize ve mahalle muhtarımıza değerli katkılarından dolayı içtenlikle teşekkür ediyoruz. Ailemizin bu güzel hayrında bize her zaman olduğu gibi yine öncülük eden Yönetim Kurulu Başkanımız, kıymetli abimiz Şanser Kadıoğlu'na, ayrıca varlığıyla bizi şereflendiren amcamız Selman Kadıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, müsaadenizle annemiz Hacı Hamdiye Kadıoğlu'yla ilgili bir anekdot paylaşmak isterim. Cenaze günü olarak dünya bizim için, ailecek bizim için durmuştu. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Tam bu arada yaşlı bir teyzenin yanımıza gelerek, "Evlatlarım, siz niye ağlıyorsunuz? Size ne oluyor? Olan bize oldu. Bizim annemiz gitti. Bundan sonra bizler ne yapacağız?" diye hüngür hüngür ağladığını hayatımız boyunca unutmamız mümkün değil. Rahmetli annemiz sadece bizim annemiz değildi. Mahallenin, sokağın annesiydi. Gariplerin annesiydi. Aynı zamanda ailenin hanım ağasıydı. Misafirperverliği ve sofrası dillere destandı. Kurduğu sofralarla insanları bir araya getirir, sevgisiyle herkesi kucaklardı. Kapısına geleni asla geri çevirmezdi. Bir lokma ekmeği olsa paylaşmaktan asla geri durmazdı. İftar yaklaşınca ilk önce cami imamına yemeği gönderirdi. Sonra komşulara gönderirdi. Daha sonra biz sofraya otururduk.
Annemiz hayatı boyunca hep iyilikle beslenirdi. Birlik beraberliği severdi. Aynı zamanda sağlardı da. Herkesin sıkıntısına koşar, kendince hepsini bir şekilde çözerdi. Her zaman birleştirici, uzlaştırıcı ve gönlü geniş bir insandı. Şimdi aramızda değil ama biz onun bıraktığı iyilik izinden yürümek istiyoruz. Biliyoruz ki annemiz olsaydı hayat paylaştıkça güzeldir evlatlarım diyecekti. Bizler de annemiz Hacı Hamdiye Kadıoğlu sanki hayattaymış gibi Ramazan ayı boyunca sofrası devam etsin düşüncesiyle taziye evimizde iftar sofraları kuracağız. Biz evlatları olarak siz kıymetli misafirlerimize sesleniyoruz. Soframız da yüreğimiz de sizlere açık. Sayın Valim, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, şeref verdiniz. Ramazan öncesi ailecek hepimizi çok sevindirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bu vesileyle annemiz başta olmak üzere tüm büyüklerimizi rahmetle anıyor. Şimdiden Ramazan-ı Şerifimizin hayırlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.